Keyifli şeyler yok esasen yani Dolunay'a yaklaşırken.
Evet.
Hani Mars Güney Ay düğümü kavuşumu var, Satürn Uranüs karesi var ayın 24'ünde. Ondan sonra <clears throat> Merkür Şiron kavuşumu var. Yani var da var.
Karesi var.
Hangisinden bahsetsek ve hepsi de çok önemli zamanlara denk geliyor. Hem ülke ekonomisi açısından biliyorsun Perşembe günü Merkez Bankası kararı var.
Tabii.
Çarşamba akşamı FED faiz kararı var. Aynı zamanlara gelen Türk Tabipler Birliği'nin grev kararı var. Yani var da var.
Haklıyız. Eylem yapacağız. <laughs> Evet.
Evet. Sen başla, ben devamını getireyim.
Şimdi arkadaşlar bugün öğlenleyin Mars Yay burcuna geçti. Akşam Merkür Oğlak burcuna geçiyor. Mars Yay burcunda daha cesaretli, daha böyle atak olmamızı sağlayacak ve yani ideallerimiz uğruna savaşabileceğiz. Mars Yay'da böyle çalışır. Ondan sonra şimdi önümüzde bir İkizler Dolunayı var. Fakat ondan önce Güney Ay düğümüyle Mars'ın kavuşumu var. Mars'la Güney Ay düğümünün kavuşumu çarşamba günü ve bu geçmişe ait daha çok karmik bir hesaplaşma diyebiliriz. Yarım kalan bir şeyler karşımıza çıkabilir ya da harekete geçmek zorunda kalabiliriz. Ama geçmişle ilgili bir takım problemlerle ilgili bir takım sorunlar yaşayıp onları çözmeye çalışabiliriz. Ondan sonra önümüzde gerçekten zorlu günler var çünkü olacak 19'unda Dolunay'da Plüton Venüs kavuşumu var ve Şiron S'teyken Merkür'le kare yapacak ve İkizler Dolunay'ı, İkizlerin yönetici gezegeni de Merkür'dür. Şimdi böyle düşünecek olursak Dolunay'a geçiyorum ben artık. Daha sonra diğer şeyleri söylerim. Dolunay'da yükselen yay 1-7 aksı yani 27 derecede galaktik merkez dediğimiz Samanyolu'nun kalbi, güneşin güneşi dediğimiz bir derecede o güneş ve karşısında ikizlerde 27 derecede ay. Yani çok fazla bilgi akışı olacak. Çok fazla ifşalar olacak ve çok sırlar açığa çıkacak. Hani söylüyorduk zaten Kasım Aralık'ta çıkacak ama bu galaktik merkezden zaten bilgi akışı fazlasıyla güneşten aya doğru, dolunaya doğru.
İkizler de zaten bilgidir. Gizli saklı kalmış birçok bilgi açığa çıkacak, sırlar açığa çıkacak. 1-7 aksı olduğu için ilişkiler, ikili ilişkiler, ülkeler arası ilişkiler, efendim evlenme, boşanma oranları, ben sen evi diyebiliriz. Dünya astrolojisinde ise halkın genel durumu ve müttefiklerle açık düşmanlıklar, onlarla ilgili konular gündeme gelecek. Şimdi bu haritayı Türkiye üzerine koyduğumuzda 27 derecede olacak bu dolunay. Bizim ayımız 12. evde ve 29 derece ikizlerde. Demek ki halkla ilgili bir takım şeyler olacak. Ve Jüpiter aya üçgen bir açı yapıyor. Bu halk açısından iyi. 12. ev daha önce de söylediğim gibi gizli saklı işlerin olduğu hastaneler, hapishaneler, tutuklular, tarikatlar, devletin gizli yapılanmaları, gizli sırlar, bütün bunlarla ilgili oraya ışık düşecek dolunay ve bu Yay burcunun 27 derecesinden geldiği için, ikizlerle bilgi olduğu için birçok gizli saklı şeyleri öğreneceğiz. Tabii tutuklularla ilgili de bir takım konular gündeme gelecek. Çünkü yükselen yay, yay hak hukuk demektir. Uzak yollar demektir. Uluslararası seyahat demektir. Dış ticaret demektir. Akademisyenler demektir. Ama 12. ev vurgusunu da görünce, an haritasında da yükselen yay olunca ve Venüs de retroya girdiği için tutuklularla ilgili eskiden kalma davalarla ilgili bir takım konular yeniden gündeme gelecek diye düşünüyorum. Biraz sen konuş istersen Muratcığım.
Peki ben <clears throat> tabii ki şimdi ben kendi tespitlerimi söylemek istiyorum izninle. Sen çok güzel toparladın, çok güzel söyledin. Ben de bir iki detaydan bahsetmek istiyorum. Özellikle bu Venüs-Plüton ilişkisinden bahsettim. <clears throat> Şimdi böyle olduğu zaman Bir kere önce yani bu kural koyucuların esasen daha güçlü olduğu bir dönemdir. Yani bu kural koyucular bir takım haksızlıklar yaparken bizim bu haksızlıklara karşı gelemediğimiz, haksızlıkları bildiğimiz ama haksızlıklara karşı gelemediğimiz bir zamandır ki bu etki aşağı yukarı yani ocağın ikinci yarısına kadar sürüyor öncelikle. Yani senin bu dediğin şeylerin haricinde böyle yine yani sağdan soldan bir takım sıkıştırmalar varken esasen halkın da sıkıştırıldığı, daha doğrusu halkın demeyeyim de yönetilenlerin de, artık nerede yönetiliyorsanız, hani bir şirket de olabilir, bir ülkenin içinde olabilir. Pek bir takım şeylerin ortaya çıktığı, bir takım ifşaların olduğu fakat verilen tepkilerin belli bir süre sonuç veremediği bir dönemdir. Yani bu benim fikrim tabii ki. Aynı zamanda bu özellikle yani bu İkizler Dolunay'ından sonra daha bir hafta geçmeden tekrar bir Satürn-Uranüs ilişkisi var bu sene üçüncüsünü yaşayacağımız. Tam da Christmas'a, Noel gününe denk geliyor. Yani bir sürü açının beraber olduğu bir gün esasen o 24 Aralık. <clears throat> İşte Jüpiter'in Kova'dan Balığa geçtiği gün, işte Mars'ın Güney Ay düğümüyle ilişkisinin olduğu çerçevede o periferde yakın Merkür-Şiron ilişkisinin arasında olduğu periferin içinde, yani o çapın içinde daire desek Mars Güney Ay düğümü ilişkisinin içinde oldu. Yani esasen çok da hoş bir Noel'e gitmiyoruz bu sene. Hem ekonomik olarak hem de toplumsal olarak. Yani esasen çok da hoş bir senenin son bir haftasını, Christmas'ı, Noel'i, yılbaşını yaşayacakmışız gibi gözükmüyor bence. Yani bu benim bakış açımdan. <clears throat> Yani buraya ekleyip yani güzel bir şey söylemek istiyorum. Güzel bir şey söylemek istiyorum. Yani en güzel şey bence işte ayın 19'undaki dolunay. Neden? Hani diyeceksin ki İkizler Dolunay'ın nesi güzel? Yok, sen İkizler Dolunay'ın getirdiğine bakma. Eğer hava bulutsuzsa çıkıp gökyüzüne bak. <laughs> En azından güzel bir manzara görürsün. Başka da güzel bir şey göremezsin gibi geliyor bana. <laughs> Yani Bu kadar diyebilirim ben.
Yani Neptün'ün güzel bir açısı var. Jüpiter'in Ay'a güzel bir açısı var. Neptün'ün Plüton Venüs'e güzel bir açısı var. Şimdi burada Plüton Venüs, Plüton çürümek de demektir. Venüs de diplomasidir, paradır, ikili ilişkilerdir, ağzımızın tadı tuzudur, hazlardır, estetiğimizdir. Şimdi Venüs geri gidecek. Yani bunlardan tabii ki birazcık kendimizi öz değerdir. Yani kendine verdiğin değerdir. Şimdi Plüton'dan da böyle bir baskı görünce bir kere parayla ilgili, diplomasiyle ilgili, ondan sonra Plüton nedir? Sırlardır, cinselliktir. Demek ki cinsellikle ilgili ifşalar, bir takım sırlar. Çünkü bizim 7. eve ikili ilişkiler evimize düşüyor. Parayı bir bastıracaklar ya da işte sistemin istediği yönde mi olacak artık, büyük şirketlerin iflası söz konusu olabilir. Ondan sonra Plüton-Venüs kavuşumu gerçekten 7. evde ve Merkür de bu dolunayın yöneticisi Merkür de Oğlak'ta. Yani böyle düşündüğümüz zaman da finansla ilgili şirketlerle, CEO'larla, devletlerle ilgili bir takım çok önemli iflaslar, gizli sırlar açığa çıkacak. Bu hafta sonu Merkür Şiron karesi var. Merkür Oğlak Burcu'nda ve Şiron'da Koç'ta. Merkür gençler de demektir. Mars da Yay burcuna giriyor. Türkiye için hem salgın açısından, hastalıklar açısından, ateşli hastalıklar açısından hem de Merkür Şiron karesi demek ki bir takım finansal zorlukları olan şeyleri duyabiliriz. Bizi üzecek, yara açacak ya da işte Covid ile ilgili, salgınla ilgili, gençler ve çocuklarla ilgili bir takım şeyler bu hafta sonu cumartesi, pazar duyabiliriz. Çünkü bu dolunayda. Dediğim gibi bilgi akışı çok fazla olacak. Ocağın ortasına kadar bayağı bir bilgi akışı olacak. Ama Jüpiter'in Ay'a güzel bir üçgeni var. Bu bizim açımızdan iyi. Fakat Satürn'ün bu dolunaya 135'liği var.
Plüton'la Venüs'ün yine bu dolunaya 150'lik açısı var. Yani bir takım olayların nasıl olduğunu anlayamayacağız. Kaza açısı, öbürü de kopma ayrılma açısı. Sistemden bir şeyler kopacak. Ondan sonra yine 150'lik açı çok büyük belki firmaların, çok büyük şirketlerin ya da devletlerin bir takım zorlu zamanlarını ya da iflaslarını büyük şirketlerin duyabiliriz. 150'lik açı kayıp da demektir çünkü sonuçta. Ama Jüpiter'in Ay'a üçgen açı yapması halkın adına da güzel şeyler olacağını gösteriyor. Bunu böyle düşünüyorum. Ayın 27'sinde Mars 9 derece olacak. Antares'le kavuşacak. Ayın 30'unda 12 derecedeki tutulma tetiklenecek. O yüzden mümkünse 25'inden sonra yaklaşan açıyla çok kalabalık yerlere girmeyelim. Sonuçta yay Mars var orada. Yay dini fanatizmi de temsil eder. O yüzden bir takım terör eylemleri gündeme gelebilir. 25'inden itibaren çünkü Mars yayda çatışma, savaşkan enerji de demektir. Biraz daha dikkatli olalım. Yeni yıl öncesi, Noel öncesi sanki biraz zorlanacağız gibi görünüyor. Bu hafta sonu da keza öyle.
Şimdi benim buraya ekleyeceğim şey, sanki bugün biz seninle şapkaları değişmiş gibiyiz. Sen daha fazla finanstan bahsediyorsun, ben daha fazla öbür taraftan bahsediyorum.
<laughs> Ama Oğlak o yüzden.
Ben güzel. Ya Oğlak dediğin işte yönetici gezegeni Satürn, halkalı gezegen yani.
Finans.
Dur. Yani şimdi madem ben de bir iki şey eklemek istiyorum. Öncelikle bu 135'lik açıyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Daha önce bir takım videolarımızda bahsetmiştik.